Aşure denilen bu gün bizler için çok önemli bir gün olmuş oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde Yahudiler oruç tutuyorlar. Dedi ki ne orucu? Denildi ki Musa bugün geçerek Kızıldeniz'den Firavun'un zulmünden kurtuldu. Biz de değerli bir gün bildiğimiz için oruç tutuyoruz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sizlerden daha fazla Musa'ya biz layığız. Çünkü siz onun dinini mahvettiniz. Sizin bozduğunuz o Musa aleyhisselam'ın şeriatini tekrardan Allah Celle aslına çevirdi. O yüzden biz de bugün oruç tutar bunu kutlarız ama biz size muhalefet ederiz. Bir gün öncesine veya sonrasına bir gün ekleyerek bu orucu tutarız diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bu ayda oruç tutmayı müminlere önermiş oldu. Tabi oruç farz olana kadar müminler bu orucu hiç bırakmadılar. Farz olduktan sonra Ramazan orucu bu yine devam edildi ama nafile olarak devam edildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sünneti olarak devam edildi. Pazartesi günü aşure günü olması hasebiyle o gün oruçlu olmak. Ama nasıl yapacağız? Pazarla pazartesiyi veya pazartesiyle salıyı. Yani ona bir gün öncesine veya sonrasına ekleyerek Yahudilere muhalefet edeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerde bile muhalefet etmiş. Ya bu ibadet yani Allah'a karşı yapılan bir ibadette muhalefet ediyor. İbadette bile muhalefet varken yaşam tarzında muhalefet olmaz mı? Yani ben Yahudi'ye benzemeyeyim. Ne görüntüm, ne yaşam tarzım, ne ahlakım, ne amelim. İşte İslam bana bunu önerir. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zaman muhalefet etmeyi önermiş müşriklere ve Yahudilere. Muharrem ayı aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki zulümattan kurtulup Medine'ye geldiği gün olduğu gibi hicret müminler için her zaman bir kurtuluş kapısıdır. Hicret nedir? Allah Resulü en büyük hicret insanın Allah'ın sevmediği ahlaktan ve amellerden sevdiklerine hicret etmesidir buyuruyor. Yani asıl hicret müminlerin Allah'ın sevmediği hal, hareket, ahval ve tavırlarından Allah'ın sevdiklerine rücu etmeleri, günahlardan günahsızlık iklimine doğru seyahat etmelerini de ifade ediyor. Biz bu aşure gününü de bir hicret gününe çevirebilir. Hayatlarımızda Allah'ın razı olmadığı her şeyden vazgeçmeye karar verebiliriz. Bir de bu günlerde olmuş birkaç hadise var. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden kurtulduğu bir gün. Nuh Aleyhisselam'ın da gemisinin karaya oturduğu bir gündür. Ki buna istinaden biz aşure çorbası bugün icat edildi. Tabii bu İslami kaynaklarda çok sağlam bir şekilde geçen bir şey değil, onu söyleyelim. Ama biz güzel bir gelenek olarak bunu sahiplendik. Bu dini bir ameliye değil. Yani aşure yapmanın özel bir sevabı yok, uygulamadır. Maalesef kapitalist sistem bizleri bireyselleştirmeye doğru sıkıştırıp duruyor. Hani kendi başına bir hayat tanzimine doğru. Yani hiç olmazsa bu tarz uygulamaları fırsat bilip birbirimize ikramlaşma sebebi yapabilir. Konu komşunun ayağına gidip kapısını çalıp komşucuğum buyur bir tabak aşure getirdim diyebiliriz. O gün yapılacak dini bir amel varsa o oruçtur. Ama bunu da yaparak birbirimize ikramlaşmaya da sebep kılalım inşallah. Bir de bugün Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı ve ateşte kurtulmuş olduğu gün. Yine bugün olan hadiselerden bir tanesi de Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığından kurtulması. O da bir uzun sebat sürecinden sonra. Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan çıkışı da aynı gündür. Muharrem ayının onuncu günü.
Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin de kabuliyeti, Yunus Aleyhisselam balığın karnından çıkışı da oruç tavsiyesi olduğu gibi kim hanesine o gün elini bol tutarsa, bol bol ikram ederse, infak ederse Allah Celle ona sene boyu ikram eder diyor. Yine kim o gün oruç tutarsa geçmiş senesinin günahlarına Allah Celle Celaluhu onu kefaret kılacağını ümit ederim diyor. Hem geçmiş günahları affettirmek hem hanemize sene boyu bereket yağsın diye o gün ve bir önceki günü veya sonraki günü ekleyerek oruç tutmak ve yine o gün elimizi özellikle bol tutmak, o pazartesi günü evimize bol bol ikramlar almak yetmez. Evimize alınca Allah bu kadar ikram ediyorsa peki fakir fukaraya yardım edersek ne kadar ikram eder? O zaman ekstradan bir de mahallemizde, çevremizde tanıdığımız, tanımadığımız fakir fukarayı da o gün özellikle gözetelim ve mutlaka ikramcı o gün olalım. Çokça o gün istiğfar edelim, yetim başı okşayalım. Yani Allah Celle'nin rızasını celbedecek hangi ameller var abi? O gün özellikle o amellere çok yoğunlaşalım ki niye? Bu amellerle Allah bize sevgi göstersin, Rabbimizin sevgisini celbedelim ve böylece hani anlattık ya bu peygamberlerin necatlarını, kurtuluşlarını. Ha, bunlar bizim hayatımıza gelsin. Bu fikirler, bu dertler, hani hakiki bir Müslüman formatına o gün dönebilelim ve Yahudi ve Hristiyanlara benzemekten Allah'a sığınmış, uzaklaşmış olabilelim diye Allah'ın yardımını almak adına bu amellere sahip çıkalım inşallah.